Efendim merhabalar. Bugün aslında ikinci bir yayın yapmayı planlamıyordum. Lakin İran'ın olağanüstü bir şekilde ve daha önce eşine ve benzerine rastlanmadık bir güçle, bir organizasyonla İsrail'e cevap vermesi akabinde bu hususu uluslararası ilişkiler perspektifinden yorumlamak gerektiği için bir yayın yapma kararı aldım. Şimdi İran dün inanılmaz bir saldırı gerçekleştirdi. Ne demek bu inanılmaz bir saldırı? İsrail'i yerle bir eden, onları korkutan? Hayır. Elinde ne varsa 1 Nisan'da Suriye'deki konsolosluğunun vurulması akabinde ona cevap vermek için elinde ne varsa bir savaş dışı durumda böyle bir misilleme yapma opsiyonu önlerine geldiğinde ya da zorunluluğu önlerine geldiğinde kullanabilecekleri ne varsa kullandılar. Sonuç ne oldu? Sonuç İsrail'de bir kişinin bile ölmediği, sadece Arap bölgesinde Müslüman bir çocuğun yaralandığı bir saldırıya dönüşmüş oldu. Buradan çıkartacağımız ilk sonuç İran'ın İsrail için çok da büyük bir tehdit olmadığı ve onları çok fazla korkutmadığını müşahede etmiş olduk. Kendi teknolojileriyle geliştirdikleri silahların büyük bir kısmının henüz İsrail'e varmadan Suriye üslerinde, Ürdün üslerindeyken yok edildiğini, imha edildiğini gördük. İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin derhal müdahil olup bu yok etme sürecinde İsrail'in yanında durduklarını müşahede etmiş olduk. Peki İran bu saldırıyı neden yaptı? Otokratik rejimlerin bir numaralı önceliği rejimin yaşamasıdır. Kendi halkının ölmesi, rezil olması, aç kalması böyle öncelikleri yoktur. Rejim yaşamalı. Rejim vurulan, dayak yiyen, kulağa çekilen bir rejimse bunun İran'da yavaş yavaş çürüyebileceği, insanların Tahran mollalarına olan inancının düşebileceği ihtimali ön plana çıkar. Buna mani olabilmek için, şimdi siz diyorsunuz ki çok başarısız oldu ama. Ya o sizin için çok başarısız oldu. İran'ın A haberi yok mu zannediyorsunuz? İran'daki milliyetçiliğin, İslamcılığın vesairenin dillendirilerek ballandıra ballandıra anlatılacağı, oralarda da eli oklavalı uzmanların olmadığını mı zannediyorsunuz? Bu saldırının çok büyük bir kahramanlık hikayesi olduğunu, bakın İsrail bize cevap veremedi, korktu, sustu. Biz zaten daha fazlasını yapmak istesek yapardık. Bu uyarı mahiyetinde bir saldırıydı. Bizim elimizde çok daha büyük silahlar var, kullanmadık gibi söylemlerle kendi halkını, kendi tabanını, rejim yanlılarını tekrar yanlarına çekecekler. Saldırıdan neredeyse hasar almadan kurtuldu İsrail. Şimdi burada Ne yaptılar? İsrail'e 331 füze fırlatmış. Bunlardan 185 tanesi kamikaze drone. Drone geliyor ve aşağıya böyle kamikaze yaparak patlatıyor kendini. Bunların tamamı düşürülmüş. Bir kere dronların hiçbir gerçek bir savaşta hiçbir karşılığı yok. Dronlar nerede etkili oluyor? Terör örgütlerine karşı çok etkili oluyor. Terör örgütlerini yok etme noktasına getirdi diyebiliriz. Onları adım adım takip edip imha edebiliyor. Ama milli devletler ellerindeki çok gelişmiş silahlarla dronlara karşı koyabiliyorlar. 110 balistik füzeden 103'ünü düşürmüş İsrail ve müttefikleri. 36 cruise füzesinin 36'sını düşürmüş. İsrail topraklarına sadece 7 tane balistik füze isabet etmiş. Bunlardan sadece bir tanesi askeri üs Nevatim'in altyapısına hasar vermiş ama üs çalışmaya devam ediyor. O kadar büyük ve geniş bir hasar değil. Yani İsrail'e verilmiş çok büyük bir hasar yok. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Elinden gelen her şeyi yaptı ama İsrail'e bir şey yapamayacağını görmüş oldu İran. Şimdi deniliyor ki buradan kim kazançlı çıktı? Molla rejimi kazançlı çıktı. Kendi içinde propaganda yapacak. Gazze'de insanlık suçu işleyen ve uluslararası arenada artık kendi müttefik ülkeleri tarafından da eleştirilmeye başlanan Netanyahu elindeki kartları güçlendirmiş oldu. Bakın ben bir şey biliyorum da yapıyorum demeye başlayacak. Yani en zor hem İsrail iç siyasetinde hem de uluslararası arenada en zor duruma düştüğü dönemde Molla rejimi Netanyahu'yu kurtarmış oldu. Şimdi diyeceksiniz ki Netanyahu da niye saldırdı İran'a o zaman? Yani Netanyahu'nun hiçbir suçu yok. Netanyahu bu zaferi alabilmek için saldırdı. Uluslararası desteğini tekrar artırmak, içeride kendisini güvenlik politikaları üstünden vazgeçilmez kılmak üzere saldırdı. Yani Netanyahu da farklı bir molla. O da İsrail mollası. İsrail cevap verecek mi şimdi İran'ın bu saldırısına diye bir soru var. Bence İsrail cevap verdi. İsrail bu füzelerin tamamını havada imha ederek, İran rejimiyle dalga geçerek zaten cevabını vermiş oldu. Tekrar İran'a hayda bir daha karşılık verip bir daha saldıralım diyeceğini zannetmiyorum. Yanılabilir miyim? Yanılabilirim. Bu tür rejimlerin ve aktörlerin ne yapacağını öngörmek imkansıza yakındır. Ama bence zaten öyle ya da böyle cevabı vermiş oldular onları imha ederek. Putin hemen başını çıkarttı. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e destek verirse biz de İran'a destek veririz. Hemen Türk televizyonlarında ne patlak verdi? Üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor. İşte aman ne olacak? Yandık, kül olduk, bittik.
Evet, Rusya'nın hayali böyle bir şey olabilir. Çin'in, İran'ın, Rusya'nın, Kuzey Kore'nin bir tarafta olduğu, dünyanın diğer gelişmiş ülkeleri ve NATO'nun bir tarafta olduğu bir dünya savaşı hayal ediyor olabilir. Ama bu olmadı. Türkiye üstün entelektüel kapasitesiyle dün savaşı Hakan Ural'dan dinledi. Televizyonlara çıktı ve bir AKP trolüne dönüşen Yeşilçam aktörü Hakan Ural çıktı, savaş ve Orta Doğu çatışmalarını yorumladı. Şimdi bu başlı başına büyük bir absürt, başlı başına bir saçmalık ve Türkiye'deki medya yapılanmasının nereye evrildiğini gösteren, ileride hatırlanacak, hatta bazı akademik tezlerde referans verilecek kadar absürt bir hadise. Ama buraya bir mim koyalım. Oklavalı uzmanlar var. Rejim medyasına çıkan, saray medyasında boy gösteren. Onların entelektüel kapasitesi Hakan Ural'ınkinden çok daha fazla değil. Onlar sadece 3-5 tane kavram kullandıkları ve saçma sapan titilleri, saçma sapan üniversitelerden saçma sapan titilleri olduğu için onları yutuyorsunuz. Onları uzman zannedip bu kadar absürt tepki vermiyorsunuz. Ama hiçbiri gerçek bir uluslararası üniversitede asistan olma pozisyonunu bile alamayacak durumda olan adamlar Türkiye'ye strateji satan, Türkiye'ye uzmanlık satan, elinde oklavayla savaş yorumlayan konumdalar. İçlerindeki hakkını vererek uzmanlık yapanları tabii ki istisna tutuyorum. Türkiye hepten ölmüş vesaire değil. Merkez medyaya çıkan, dünyada ne olursa olsun Erdoğan ve AKP lehine yorum yapmaya gayret eden saçma sapan adamlardan bahsediyorum. Yoksa hala Türkiye'de hakkını vererek akademisyenlik yapan, askeri stratejist ve askeri altyapıya sahip olan aktörler var. Şimdi bir başka hususa geçeceğim. Takip etmişsinizdir. Bir bayraktar krizi var Türkiye'nin. Damat ve kardeşi kafalarını çıkarttılar ve bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bu adamları iyi takip edin. Bu adamlar hem sarayı hem Türkiye'yi ele geçirme hedefindeler. Paraları var, aşırı abartıldılar, şişirildiler. Kamuoyunda inanılmaz bir kahraman kimliği kazandırıldı bu adamlara. Şimdi bunlar Bilal Erdoğan Şehzade projesinin öldüğünü gördüler. Muhtemelen, bakın kimsenin niyetini okumak istemem ama muhtemelen seçim akşamı alınan hezimette AKP cenahında en çok sevinen iki isim kimdir deseniz ben Bayraktar kardeşler derim. Muhtemelen sevinç çığlıkları atmışlardır. Neden?
Bu yenilgiyle birlikte Bilal Erdoğan'ı Türkiye'ye dayatma ihtimali kalmadı Erdoğan'ın. Bunlar da artık bize muhtaçsın, elimizi yükseltiyoruz deyip yollarına yürümeye çalışacaklar. Peki bu yolda kendilerine kimi rakip görüyorlar? Ekrem İmamoğlu'nu. Erdoğan'ın yenemediği, hem de defalarca deneyip yenemediği adamı biz hiç yenemeyiz endişesiyle yaşıyorlar. Onun için Erdoğan'a da rağmen hamleler yaptıkları düşüncesindeyim. Yani artık biz büyüdük, elimiz güçlendi. Yiğit Bulut'a bir açıklama yaptırttılar dün. Ne dedi Yiğit Bulut? Ekrem İmamoğlu Türkiye için bir güvenlik sorunudur dedi. Yine niyet okuyacağım ama eğer bu açıklamayı ona Erdoğan yaptırtmadıysa Bayraktar kardeşlerin gazına gelip bu açıklamayı yapmış olabilir Yiğit Bulut. Yani istedikleri bir şey var. Ekrem İmamoğlu'nun siyasi infazını istiyorlar. Bundan sonra Ekrem İmamoğlu'nun başına gelecek her şeyden saray ve Bayraktar ailesi sorumludur. Zira Türkiye'nin geleceğe yönelik en güçlü başkan adayı Ekrem İmamoğlu'dur. Siyasi yasak gelirse de, ona karşı bir şey yapılırsa da, hatta banyoda sabuna basıp düşse bile bu adamlardan şüphelenebilirsiniz. İşi buraya kadar götürmek zorundayız. Zira hedeflerine koydukları adam kendi önlerinde en büyük engel gördükleri Ekrem İmamoğlu. Yakından takip edin. Bayraktar ailesinin sarayı ve Türkiye'yi ele geçirme hedefleri olduğunu düşünüyorum. Yakından takip eder, satır aralarını okumaya çalışırsanız siz de bu gerçekle iyi kötü yüzleşeceksiniz. Çok sıkı çalıştıklarını, PR yaptıklarını, çok kuvvetli PR yaptıklarını düşünüyorum. Erdoğan'ın yenemediği bir Bayraktar'dan kurtulmak istiyorlar. Şimdi seçim sonrası size bir şey söylemiştim. AKP'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şımarık, ön plana çıkan, çakarlı arabalarla gezen, işte halkın tepkisini çekecek uzmanların, elitlerin, aktörlerin, siyasilerin üstünden geçecekler. Zira bu öyle böyle değil, korkunç bir yenilgi. %25'i aşamayan bir CHP'ye yenilmiş, ikinci parti konumuna düşmüş, iddialı oldukları şehirlerin hiçbirini kazanamamış. Çok kötü bir yenilgiye fatura kesmeleri gerekiyor. Ne oldu bugün? AKP vekili Şebnem Bursalı istakoz yediğini, Monaco'da istakoz yediğini paylaşan bir görüntüyü sosyal medyaya attı. Ondan sonra kıyamet koptu. Hem dalga konusu oldu hem de AKP içinden partimizden defolun, burası Erdoğan partisidir çıkışları yükselmeye başladı. Bakın, İstakozu gizli gizli yemenin mazureti yok. Hiçbir mazureti yok istakozu gizli gizli yemenin. Ama biz yenilgi almışız. Yerle bir olmuşuz. Sen böyle şımarık kareleri paylaşırsan seni öyle bir cezalandırmamız gerekiyor ki bundan sonrakiler ayağını denk alsın diye. Evet, AKP daha mazbut, daha böyle Anadolulu, daha gariban dostu bir rol oynamak zorunda kalacağını sizlere söylemiştik. Onun da işaret fişekleri atılmaya başlandı. Şimşek'ten gelen bir itirafla yorumumu tamamlayacağım. Mehmet Şimşek çıkıp demiş ki aslında parayı IMF'den alacaktık ama IMF'in Türkiye'de çok kötü bir imajı var. Onun için Dünya Bankası'ndan aldık. Bir, Dünya Bankası'ndan almış olsaydınız, yani Dünya Bankası'ndan değil de IMF'den uzun vadeli borç almış olsaydınız hem daha çok para alacaktınız, hem çok daha düşük faizle alacaktınız, hem de yatırım yapılabilir ülke notuna yükselip Türkiye'nin imajını düzeltmiş olacaktınız. Gördüğünüz gibi o kadar yüksekten attılar, o kadar caka sattılar ki IMF'lik olmadık demek için 40 takla atıyorlar. Bunun da böyle olduğunu sizlerle yaklaşık birkaç yayın önce paylaşmıştım. Yine bizi yanıltmadılar. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.